Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi böyle toprakları görülmeyen, oldukça anaç olmuş saksımla videoma başlıyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sıcaklarla aranız iyidir. Vallahi bizim hiç iyi değil. Hiç iyi değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir sıcak değil. Bugün biraz Allah'tan serinledi. Gece yağmur yağmış çok şükür. Bunların da uçları kırılmıştı. Bakın ne kadar güzel tombik tombik açmaya başlamış. Bunlar deseniz böyle burada gölgede sabah güneşi alan bir yerde büyüyorlar arkadaşlar. Devasa büyüklükte. Tabii bunlar epeyce bir sıkışmış. Şöyle güzel bir görüntü. Ama burası tabii çok güneş almadığı için şunlara bakın. Kulibralar. Tabii yaz olduğu için bir de çok güneş almadığı için renkleri yemyeşil. Ama çok sağlıklı, güzel. Tam istediğim bir büyüklüğe erişmişler. Bir de soğuk aldıkları zaman zaten kızarırlar. Çok önemli değil. Bu da zaten alttan epeyce bir yavru vermiş arkadaşlar kenarlardan. Şöyle göstereyim. Bu saksımda son diktiklerimden bunlar güneş yanıydı arkadaşlar. Açılmışlar güzel. Hemen hemen kendini tamir etmiş. Tamir etmede özelliği varmış. Bunlar kızaracaklar tabii. İçlerinde böyle çilli çilli gözükecekler. Hiç önemli değil. Daha güzel olacaklar inşallah. Bunlar harika harika toparlandılar arkadaşlar. Baldini kristatı. Gördüğünüz gibi bunlar da çok güzel. Arze. Bu da çillendi iyice. Bu demek ki biraz serinliği seviyor zaten. Anlaşılıyor birçok sukulent çeşidinin arkadaşlar. Güneşi mi yoksa zaten güneşi direkt yaz güneşini hiçbiri sevmiyor da direkt güneşi hiçbir sukulent sevmiyor.
Dolaylı güneş ama bunları, bunlara çok iyi geliyor. Dolaylı güneş. Dolaylı güneşi de nerede bulacağız? Yani bir ağacın altı mı diyelim. Artık bunlar da harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya geçelim. Bu her halükarda renklendi. Şu gördüğünüz çiçek zannedersem. Bu da çok güzel oldu. Bu da dallandı budaklandı arkadaşlar. Pollux deseniz o da öyle çok güzel. Bu raindroplar da maşallah. Şimdi yazın büyüsünler, kışın ne yapacaklar? Çok güzel kızaracaklar. E, büyürken de tabii ki ne olacaklar? Taze yaprakları yeşil geliyor. Normal bir şey. O da bayağı bir dallandı, budaklandı. Buraya geçelim. Bu da brown pink. Opalina. Bu da çok güzel böyle e, kabarcıklı bir tür. Agavoides. Ay bu ne küçülmüştü arkadaşlar ama şu andaki haline bakınız. Yani e, çıkmayan candan ümit kesilmez diye çok güzel bir laf var. Siz onları güzel e, tedavi edebilirsiniz. Yani bir bitki doktoru olarak artık ben de birazcık şey kazandım. <laughs> Kıdem, kıdem kazandım. Şunlar ne kadar kötüydü ya. Bunlar hiç sıcağa gelemiyor arkadaşlar ama bakın ne güzel oldular. Öyle. Dillerinden anlayacaksınız aslında. Onlar her şeyi anlatıyorlar. Önemli olan onların dillerinden anlamak. Yoksa bir sürü para verip alıp getirip herhangi bir yere diktiğiniz zaman zaten o kendisini oradan memnun mu değil mi diye e, sizi uyarıyor. Tabii ki hiçbirimiz bilmiyoruz yani ilk baştan bu hangi. Bakın bu güneşi seviyor mesela. Bunu buradan çıkarmam lazım. Çünkü bir tane daha var. O gayet böyle bebekler vermiş. Bu vermemiş. Demek ki bunun yeri burası değil. Evet. Yani zamanla hepsini ne yapıyorsunuz? Anlıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, tam video çekerken Ayşe telefon açtı. Gel dedi, bu şeyleri, kara yemişleri değişir. Yani topla. Aa, canıma minnet. Hemen geldim bakalım. Yani ağaca çıkma yeteneğim ne kadar? Gerek kalır mı? Şunları bir güzel toplayayım. Bizim Karadeniz'in üzüme benzeyen fakat daha böyle susuz, mayhoş meyvesini toplayalım bakalım. Aa, bayağı varmış. Buralarda da var. Burada da var. Uuu, yukarılarda da var arkadaşlar. Benim <laughs> işim bayağı. Bunları bir güzel. Merdiveni mi alacağım ben? Merdiveni var mı acaba? Hep de yukarılardalar. Yani dolu olur yağar, bunlar kötü olur. Toplamaya çalışayım. Başka erkek namına kimse yok. İş başa düştü yani. Evet arkadaşlar. Ağaca çıktım. Ay. Merdiveni aradım, bulamadım. Ayşe jimnastikte. Dışarılarda da yok merdiven. Ama boyum yetişmiyor. O yüzden ağaca çıkmak durumunda kaldım. O gelene kadar biraz keseyim. Ya bayağı da bir şey ya, sık. Hep de kara yemişler şeyde, açık taraflarda. Artık oralara basıp basıp şey yapacağım. Kesip yani şöyle çimene atayım. Torbayı çıkarmadım. Evet, en iyisi. Evet arkadaşlar. Epeyce topladım yani. Ayşe Hanım.
Hı.
Kolay değil bunları toplamak. Sandalyeyi koydum. Merdiven o kadar yüksek değil mi ya?
Sana <clears throat> yüksek, şuraya kadar çıkabilirsin ya.
Ay.
Şeyde.
Ya kara yemişlerimiz süper. Ya. Bizim memleketin. Ayşe götür götür.
Götüreyim bu akşam.
<laughs> Bağırsak mı çalıştırıyor?
<laughs> Ben de hemen.
<laughs> Daha ne, ne istiyorsun ya?
Hı.
Doğal şey, bağırsak çalıştırıcı. Ah, biraz daha toplamam lazım arkadaşlar. Yani yazık, ağaçta çürümeleri çok kötü oluyor değil mi?
Hı.
Burada da her şey ağaçta çürüyor, Türkiye'deki gibi. Türkiye'dekiler de öyle toplamıyorlar yani. Portakallar falan ağaçlarda çürüyor.
Ben devam. Evet arkadaşlar, merdiveni koydum. Vallahi ağaca da çıksam iyi olur. Oradan oraya ne ah, mümkün değil. Ağacın içinden şeylerini, dallarını, dallarını artık çekip kessem iyi olacak. Evet arkadaşlar, ikinci torba. Aa! Aa! Ay şu halime bak, bak kaktüs battı. Ellerimin kirine bak. Karayemiş kir. <laughs> Köylü ya, ben köy eskiden <laughs> yani ben köyde doğ bir tek doğmuşum yani. Yani kaç yaşından sonra köylü oldum.
Kezo yuvasına geldi. <laughs> Kezo yuvasına geldi bir köy.
He?
Evet, bizim şeyimiz, ay Rezzan'ımız kaktüs almış. Bunlar da birisi Ayşe'nin, birisi de e, komşusunun. Bir komşu diğer komşulara kaktüs almış. Kısacası bana da almış.
Abla bu ne lan zor şeyler var.
Ay elime bir battı.
Başka eldiven?
Tamam tamam. O eldivenin biri başka.
Olsun. Önemli değil. Evet arkadaşlar, bir torba Ayşe'ye, <laughs> bir torba da bana. Daha beni Ayşe kimse ağaca çıkaramaz. O kadar yoruldum. Ya.
<laughs> Ne diyeyim?
Kaç yaşından sonra ağaç, ağaçlara tırmanıyorum. Şunlara bak ya. Allah Allah. Bir sürü erkek kardeşim var. Niye çağırmadın?
Hani?
Hani <laughs>
<laughs>
Nerede?
Nerede?
yoktur.
Yoktur mu? <laughs> Evet. Yoktur, yoktur.
<laughs> Vallahi yoktur.
Herkes anlıyordur, gülüyordur. Yoktur. <laughs> Herkesin başında aslında. Kız, kız evlat gibi var mı, değil mi?
Değil mi vallahi? Aynen de öyle.
Kız kardeş gibi.
Ha, sen gene şansın var. Bir sıfır ye öndesin.
Ha, sen tek başınasın, yazık. Tek tek kız.
Tek tipe.
Oraya dökersin.
Buraya mı?
Aha. Öbür tarafa da koy biraz.
Rezzan'ın toprak dökmesi. Ha, alıştır.
<laughs>
Alıştır elini.
Ben öldürürüm hepsini.
Bir de köylüyüm diye geçiniyorsunuz.
Yo. Ben şehirliyim.
Değil misin? He.
<laughs> Ben köylüyüm.
Vallahi biz e, köylülerden çok köylü olduk inan ki.
Abla gibi yapsa abla ben bildim bileli çiçeklerle uğraşıyor.
Toprakla uğraşan. Hı?
Tanıdım tanıyalı.
Vallahi öyle yoruldum ki. Konuşmaya şeyim kalmadı. Takatim. He.
Böyle doldur oraları.
Ay ama çok güzel oldular Ayşe, bak buraları doldurdular. Hani sen buralara sukulent alacaktın?
Hmm.
Vazgeçtin.
Hani sen getirecektin?
Nereden getireceğim ben?
Vazgeçti.
Dedi, demedim mi sana getir Türkiye'dekileri buraya? <laughs> Neyse o konuyu açmayayım.
Bence de.
Hatice.
Ya.
Ee, Ha, şu araya çok fena su, su şey etmiş onunla. Rezan onu şey yapacaksın.
Evet.
Ama onun altına şey yapma.
Şunlara bakın. Bunlar da çok güzel.
Biliyor musun beni Rezoş?
Ha? Ya abla.
Şuradaki suyu var ya, boşaltacaksın ama çok dikkatli.
Şu First Lady'si harika. Hepsi. Şu vermiş bakın. Ortadan çürüme yapmıştı.
Ha, ver onu, çöpleri koyayım altına. Dikkat et.
Ah, ne güzel. Veriyor.
Ya da indire.
Fazlalık. Hayırdır? Ne yaptın?
Bence sen onu şey yap.
Ön duş mu? İndireyim şunu.
Aa.
Hı hı.
Nasıl indiriyorsun?
Yukarı kaldır. Hı.
Yağmur suyu üzerine
Tamam.
Ha böyle mi?
geldi Rezzan'ın.
Hı hı.
Gece yağmış.
Öbür tarafında.
Böyle arkadaşlar, burası da çok güzel. Hmm, kapattı.
Kapalı dursun mu acaba?
Niye dursun kapalı? Kapalı durması için bir sebep mi var?
Yağmur yağarsa.
Açayım gene.
Ee, o yağarsa da yağsın.
Aç aç. Dur olmadı Rezan, daha var orada su.
Evet arkadaşlar, müthiş.
Ne girmiş abla bu su?
Çok güzel.
Biraz dursun bari.
Çok büyüdüler, dallandılar.
Bence akıtsın. Dursun abla, akıyor azıcık.
Hmm.
Ha bak buradan sizin sizin geliyor. Bence hiç şey yapma.
Yani o kovayı getir de şu çöpleri de koyayım içine. Sonra atılır.
Arkadaşlar son olarak şunları göstereyim. Yani size ne diyeyim, şu güzelliğe bakın. Şurada gül gibi. İyice bunlar coşmuşlar. Şuraya bakın, duellasına bakın maşallah. Ya şunlar öyle müthiş güzel. Hele şu tombuş. Allah Allah. Yani kızım bunu nerede büyüttün sen ya?
Rezoş, doğum günün için tekrardan seni tebrik ediyorum.
Yani şeyde bu ne de sulak yerlerde büyümüş derler ya.
Allah sana sağlıklı, uzun ömür versin.
Ay, hele onlara bak.
Heh.
Sarılıp öpüşüyorlar. Allah Allah.
Dankeschön abla.
Komşu komşuya bak.
Güle güle harca, güle güle ye.
Sağ ol ablacığım.
Evet. Ay gözlerim yaşardı.
Doğum günüydü, geçmiş oldu, hediyesini verdim.
Ha. Ah so. Doğum günüymüş, hediyesini vermiş.
Evet.
Doğum günü kutlu olsun. Kaç yaşında oldun kız?
yirmi yediydi.
Ha, at at biraz daha.
Plus zwanzig dazu.
<laughs>
siebenundvierzig.
Ee, çok değil, kırk yedi yaş.
Ecü.
He. Daha dün şuralarda halay çekiyordun.
He. Ha, gene çekerim, problem değil.
Gene çekerim diyor. Doğru. Ya. Böyle arkadaşlar. Diğer yerleri bir dahaki videomuzda gösteririm inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Bunları aldım. Gördün mü?